Gençler selamun aleyküm. Kanatlı hayvanlar için bildiğiniz vitamin deposu, hastalıklardan korumak amaçlı 5 litre hemen bir su hazırlayacağız. 15 günde bir, 20 günde bir bu şekilde yapıyorum. Sağlığı açısından bayağı iyi oluyor hayvanların. 5 litre suya yaklaşık 8-10 tane sarımsak, üzüm sirkesinin de 750 miligramlık üzüm sirkesinin de yarısını döküyorum. Bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi 15-20 günde bir vermenizi tavsiye ederim. Hani tavuk olsun, kazlara, ördeklere, bıldırcınlara falan. Yani kanatlı hayvanların çoğunda bağışıklık sistemini güçlendirir bu sistem. Yani en alternatif hastalık ile mücadelede kullanılıyor zaten. Ama video konusunda da o kadar prof değilim yani, kusura bakmayın. Ama birilerine bilgi aktarabiliyorsam ne mutlu bana. Yani hayvan bakımını zaten kendimi bildim bileli biliyorum. Onun haricinde de zaten dededen babadan çiftçilik konusunda bilgimiz var. Bunları bu şekilde doğrayıp hayvanlara veriyoruz. Ama bıldırcınlarım yem konusunda birazcık hata yapmışım. Ama şu anda besi yemlerini granüllü yem buldum, yani gayet iyi bir şekilde verim alıyorum. Yumurtlamaya da başladılar. Günde ortalama 15-20 arası yumurta veriyorlar. 60 taneydi. İşte 5 tane zayiat oldu. 55 tane var. 10 tane erkek işte. Geri kalanı dişi. Daha yavru olduğunu düşündüklerim var içinde.
Onlar da zamanla rayına oturur. Bir de bunların yumurta fiyatları internette bakıyorum, markette 20-25 lirada geziyor. Bazı sayfalarda var 30-40 liraya satıyorlar. Kimisi 90 liraya satıyor. Yani neyin nesidir anlamış değilim arkadaş. Tamam, piyasa ticaret bu da. Şimdi 90 liraya satan ne yapıyor yani? Nasıl, nereden, neyi besliyor, nasıl besliyor? Veya ne kuşu ne? Yani albinosundan Kıbrıs'ına kadar, jumbasına kadar hepsi var. Bu şekilde. Bir gün bekletiyorum. Bıldırcınlarım, bıldırcınlarım. Ha bu arada marul. Ama yemişler bile. Suyumuzu böyle buraya bırakalım da. Çakal hep kapıda duruyor. Bir iki sefer kaçarken yakaladım onu. Kanatlarını kestiğim için. Yumurta var mı? Sabah bir tanesi var da. Bilmiyorum bir tanesinin hangisi yapıyor bunu da zayıf kabuğu. Hemen böyle çatlak oluyor. Genelde. Eksik bir vitaminim var, bir şeyim var. Bir de bunlar yumurtlamaya başladı mı? Mesela atıyorum gün içinde bu saate kadar, bak mesela bugün bir tane aldım. Saat 3'ten 4'ten sonra saat akşam gece 10'a kadar hep yumurtluyorlar. Kimisi diyor günde 3-4 tane daha, yani bir tane bıldırcın günde 3-4 tane yumurtladığı da gözüküyormuş yani. Neyin nesidir? Artık sıyıttırıyor mu, doğru mu söylüyor bilmiyorum. İyi günler.